Şimdi size eşitlikten bahsedeceğim. Bunu bir kere daha denedim. Çünkü onda müzik vardı. Şimdi eşitlik sen daha üstünsün benden. Sen daha güçlüsün demek değil. Eşitlik her zaman aynı demektir.
Kamerayı kapatma.
Hı?
Kamerayı kapatma.
Şimdi şunu görüyorsunuz. Şu tatlı minnoş harika bayan. Evet, yürüyemiyor. Emekleyerek hayatını sürdürüyor. Ama onun bizden daha güçsüz olduğu anlamına gelmiyor. Gidip kendi suyunu alabiliyor. Kendi yatağını kurabiliyor. Bizden daha güçsüz değil.
Babama göründüm ya.
Sadece bir zayıflığı da. Onun bizden farkı yok. Aslında o da bizimle aynı. Hepimiz Allah yarattı.
Bazı insanlar bana diyor ki bebek misin?
Arkadaşlar yani az önce duyduğunuz ne diyordu sana?
Biri görüyor, biri emeklerken diyor ki bebek misin?
Şu an duyduğunuz gibi bir ona bebek misin sen diyormuş mesela emeklediğinde.
Ağlasım geliyor ya.
Bunu siz de demeyin. İnsanlara iyi davranın. İyi davranmak her zaman iyiliktir. Bu arada aldım falan sanmayın. Sadece gözüm kaşındı. Burada yani hayatta ölüm kalım var. Ölüm kalımda böyle yanınıza biri geldi, ona şunu demeyin. Sen yürüyemiyorsun, sen hayatta kalma, seni öldürürüm falan demeyin. Onu da yaşamasını sağlayın. Ona da iyi davranın. İyi davranmak her zaman iyiliktir. İyilik ise her zaman güç değildir. İyilik her zaman yardımlaşmaktır.
Bir insana şunu da demeyin, bana doğru çıkmış. Ben de bir şey demek istiyorum.
Ben söyleyeyim.
Bir insana şunu da demeyin. Sen herkese yüksün.
Sen herkese yüksün gibi şeyler de demeyin mesela. Sen güçsüzsün. Sen bizim yükümüzsün. Biz mi hep senin yardımını yapacağız? Biz mi hep seni bakacağız demek değil. Eşitlik bunlar demek değil. Kadına vurmamak da eşitlik demek değildir. Birine kötü davranmamak da eşitlik demek değildir. Her şey eşitlik şu anlama gelir. Yani gidip karına vurdun ama çocuğu karına vurmayı bıraktın ama hala çocuğuna vuruyorsun. Bu eşitlik değil. Asla hayatta kimseye zarar verme. O sana tabii zarar vermedikçe. Üf, iyi laftı be, iyi laftı be.
<laughs> Hala aynı şey düşünüyorum.
Şimdi hani hayatınızdaki tek bir kişi mesela gidip birine şunu diyorsunuz.
Düzgün tut kamerayı.
Sen çok güçsüzsün. Ben seninle olamam demeyin. Şunu deyin. Ne olursa olsun sadece iyilik için yanındayım.
Ben senin
Asla seni bırakmayacağım diyor. Hep yanındayım diyor. O size güvensin. Güvenmek aslında insanın inancını yitirmek değildir.
Ekran.
Güvenmek onun yanında olacağını bilmektir. Eşitlik de aynı şekilde. Onun mesela bir örnek göstersek bebek ve bir bebek ve bir kaslı erkek. Böyle çok kaslı böyle. Çok kaslı erkek. Erkek de olabilir, kadın da olabilir. Hiç fark etmez.
Arkadaşlar.
Şimdi adam bebeğe şunu diyor. Sen asla benim kadar kaslı olamayacaksın. Bücür bebe.
Arkadaşlar zaman kimse dediğin gibi yaparsın.
Bunun yanında insana kötü demeyin yani. Sen küçüksün, güçsüzsün demeyin. İnsanlar her zaman övgüyü hak etmez.
Arkadaşlar 2 saatte burada alıyorum.
Dur. İnsanlar her zaman övgüyü hak etmez. Ama siz yine de onları övün. Ona iyi bir insansın, harika bir insansın.
Çünkü ona
Moral vermek için. İnsana iyi davranmak için bunu söyleyin.
gerçek olduğu için değil. Ama kırmayın.
Değil. Asla onu bırakmayın. Şunu demeyin. Hata yaptım, merdivenlerden düştüm. Bırakayım artık ben bunu falan demeyin. Şunu deyin. Yardım ediyorum, geliyorum deyin. Ama yardım etmemezlik etmeyin. Yardım edin.
Elinden bir kere bile olsun tutun.
İşte o bir kere. Bir kere onun elinde tutmanız sizi belki onun yanında her zaman kalmanıza ikna edebilir. İşte eşitlik bu. Anladıysanız görüşürüz.
Dayanışmayı unutma.
Dayanışmayı sakın unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmayın tabii. Bildirim zilini <laughs> Şuradan güzel bir şey söylerim. Bildirim ziline tıklamayı da unutmayın.
<laughs>
Her zaman videolarımdan haberdar olun. Şimdi 3 saniye sonra bir falan kapatma tuşuna tıklayacağız. 3, 2, 1.